Benimle bir okul gününe hoş geldiniz. Standart sabahın kör karanlığında yüzmeye gittim. O kadar da erken değil bu arada. Saat 7 burada. İşte antrenmana girmeden önce standart ısınmamı, yani esnememi ama literal gördünüz, neyse. Yapıyorum ve sudan çıkmışım, hazırlanmışım, okula gidiyorum. Metrobastayım. İnmişim. 2 saat fizyolojim mi? Bakayım, aynen öyle bir şey vardı. İşte ders dinliyormuş gibi yapıyoruz ve takılıyoruz. Şaka şaka. İrem burada beni güldürüyor. Bir tane story atmak için şey çekeceğim abi. Fotoğraf çekeceğim, çekemiyorum çünkü her sayfa biraz fazla explicit. Neyse, sonra öğle arasına çıkmışız. Aziz o overthinklerde <laughs> ne yapıyor ben de bilmiyorum, çok komik. Neyse, hava soğuk, çok mutsuzum burada. Ama sonra ısınıyor. Sonraki günler bana hayat enerjisi geldi. Neyse, laboratuvar dersimiz vardı. Ondan önce de biraz ders çalıştık. Komitemiz yaklaşıyor çünkü çok az kaldı. Sonra ben burada bakın dudağımı okuyun, böbrekle ne alakaysa diyorum. Ama komitemiz ürogenital. Evet. Salak. Ben genital bölümünü son zamanlarda gördüğümüz için unuttum tabii. Üro kısmını. Biraz evet kötü oldu o. Çalışkan öğrenci. Çalışana başarına bravo. Aferin sana. Neyse, laboratuvar dersi işte böyle maketler üstünden çalıştık falan filan. Bugün çok fazla kedi gördüm. Harika bir gündü. Laboratuvarda da kedi vardı. Okula yürürken de vardı. Okuldan çıkınca da vardı. Bayağı mutluyum. Neyse arkadaşlar, ben 3. sınıfım ve yani okuldaki son senem, biraz bundan bahsedebilir miyiz? Doktor falan olacağım yani. Biraz korkunç. Neyse, fit check yaptık. İrem o klibi koyduğum için bana biraz kızabilir ve eve doğru yollandım sonra.
Eve geldiğimden beri hiçbir şey çekmediğimi fark ettim. Eve geldim, mama yedim. Birkaç işim vardı, onları hallettim. Sex and the City izliyorum bir saattir falan. Saat 9 oldu zaten. Yatacağım galiba. Yarın okulum da yok. Oh, antrenmana gitmek için acelem de yok. İstediğim saatte uyanıp antrenmanıma gideceğim. Sonra ders çalışacağım. Akşam da arkadaşlarıma voleybol oynayacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.